Selamlar sevgili arkadaşlar. Sponge projesi yeni bir etkinlik yaptı. Bu etkinlikte arkadaşlar O K X borsasına kayıt olup K Y C bir seviyesini doldurduktan sonra depozito adreslerimizi ve K Y C yaptığımıza dair ekran görüntülerini attıktan sonra arkadaşlar bu etkinlikten on dolarlık Sponge token kazanacağız. Ee, Sponge token yakında O K X borsasında listelenecek ve, e, kazandığımız bu katıldığımız etkinlik ödülleri de listelendikten sonra dağıtılacaktır arkadaşlar. Şu an herhangi bir dağıtım süresi vermemişler. Yalnız buraya katılarak, e, şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde yapmamız gereken işlemleri geçelim. Bunun öncesinde kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz sevinirim. Hızlı bir şekilde videodaki adımlarımıza geçelim. Yapmanız gereken ilk adım O K X borsasına kayıt olmak. Aşağıda vereceğim linkten kayıt işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Kayıt işleminden sonra profil kısmınızın hemen altında K Y C kısmı olur. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Burada kademe bir seviyesini doğruluyorsunuz. K Y C bir olması gerekiyor zaten. K Y C iki yapmanıza gerek yok. Ee, K Y C biri doğruladıktan sonra bu kısmın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ee, ve ben yine etkinlik sayfasını, Gleam sayfasını aşağıda bırakacağım. Buraya giriyorsunuz. Burada sizden, e, O K X depozito adresinizi ilk başta istiyor. Bunu da nasıl alabilirsiniz? Onlardan bahsedeyim. Burada varlıklar kısmına giriyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Sponge O K X borsasında listelenme garantisi yok. Şu anda oylama içerisinde. Oylamada ba-, başka projeler de var. Eğer, e, oylamadan geçerse, yüksek bir, e, oylama alırsa burada listelenecek arkadaşlar. Onun dışında listelenmeyecek, bilginiz olsun. İsterseniz şansınızı deneyebilirsiniz. Burada, e, cüzdana giriyorsunuz. Burada kripto yatır kısmına gireceğiz birazdan. Şöyle hızlı bir şekilde girsin. Burada arkadaşlar, e, şöyle hızlı bir şekilde kripto yatır kısmına girelim. Buradan Sponk'u seçeceğiz. Evet arkadaşlar, yatırma kısmına girdikten sonra buraya arama kısmına Sponge yazıyorsunuz. Gördüğünüz üzere Sponge zaten çıkıyor. Buradan seçiyorsunuz. Burada E R C yirmi olan adresinizi devam ediyorsunuz. Burada size, e, adresinizi zaten gösteriyor. Bu kısmında ekran görüntüsünü alıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da, e, Gleam sayfasına giriyorsunuz. Burada pardon, ekran görüntüsü almanıza gerek yok. Buradaki adresinizi kopyalayın. Gelin buraya yapıştırın arkadaşlar. Altta, e, bu sefer ekran görüntüsünü istiyor. Doğru. Burada aldığınız ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Buraya ekliyorsunuz arkadaşlar. En son olarak da K Y C seviyenizi doğruladığınıza, e, kanıt olarak buraya ekran görüntüsünü ekliyorsunuz.
E, aşağıda görevler açılır. Bir ikili görev daha olabilir arkadaşlar. Bu da sosyal medya görevleridir. Onları da takip işlemini yapıyorsunuz ve bu görevleri başarılı bir şekilde tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Dediğimiz gibi Sponge eğer oylamadan geçerse burada e, bizlere on dolarlık Sponge ödülü verecek. E, bunda e, K C bir seviyesi olduğu için arkadaşlar, fazla işlemimiz olmadığı için mutlaka katılmanızı öneriyorum. Aklınıza kalan sorular olursa yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Telegram kanalımıza katılarak aktif e, güncel airdroplardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.